Sevgili 8'de Sağlık izleyenleri, programımız son hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz ortodontist Doktor Tolga Şakar hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de Kıbrıs'tan katılıyorsunuz sanırım.
Evet, Kıbrıs'tan geliyorum.
Evet, Kıbrıs'a da selamlarımızı iletelim. Hocam hemen ilk sorumu sormak istiyorum. Şeffaf plak tedavisi nedir? Avantajları nelerdir?
Şeffaf plak tedavisi bir ortodontik tedavi çeşidi. Dişlerimizdeki çapraşıklıkları çözmek için kullandığımız bir tedavi yöntemi. Şeffaf plak tedavimizin pek çok avantajı bulunuyor. Bunlardan birkaç tanesini söyleyelim sizlere.
Lütfen.
En büyük avantajı estetik oluşu. Diş teli tedavisine göre sürenin birazcık daha kısa olması tedavi süremizin ve en önemli, en önemli avantajlarından bir tanesi de hastamızın klinikte geçirdiği sürenin birazcık daha kısa olması tel tedavisine göre.
Çok güzel.
Bir diğer avantajı ise herhangi bir yeme içme kısıtlamamız yok. Hastamız dilediği her şeyi yiyip içebiliyor tedavisi boyunca. Bu da önemli bir avantajı şeffaf plak tedavimizin.
Evet, çok güzel. Peki, şeffaf plaklar takıldığında estetik açıdan bir sorun teşkil ediyor mu?
Estetik açıdan bir sorun teşkil etmiyor şeffaf plaklar. Tel tedavisi gibi değil, neredeyse görünmüyorlar ağzımızda. Çok yakından baktığımızda belki biraz görünebilir. Onun dışında sosyal bir ortamda kesinlikle belli olmuyorlar ve estetik açıdan herhangi bir sorun teşkil etmiyorlar.
Güzel. Şeffaf plak tedavilerinde istenen sonuca ne kadar zamanda ulaşılabiliyor?
Tedavi süremiz aslında biraz kişiden kişiye değişiyor ama yine diğer tedavi seçenekleriyle kıyaslarsak eğer tedavi süremiz bir tık birazcık daha kısa sürüyor açıkçası.
Peki, şeffaf plaklar en zorlu çapraşık vakaları bile tedavi edebiliyor mu?
Hastalarımızdan çok sık duyduğumuz sorulardan bir tanesi aslında bu.
Evet.
Genellikle hastalarımız şeffaf plakların sadece basit çapraşıklıklarını çözdüğünü düşünüyor ama öyle değil. Şeffaf plaklarla çok zorlu, şiddetli çapraşıklıkları da tedavi edebiliyoruz.
Edilebiliyor. Çok güzel. Peki hocam, şeffaf plak tedavilerinde yeme içme alışkanlıkları nasıl değişiklik gösteriyor?
Şeffaf plaklarda biraz önce de söylediğim gibi herhangi bir yeme içme kısıtlamamız yok.
Evet.
Şeffaf plaklar ağzımıza takıp çıkarılabildiği için dilediğimiz her şeyi şeffaf plaklarımızı çıkarıp yiyip içebiliyoruz. Herhangi bir kısıtlamamız yok.
Peki hocam, sıcak soğuk için de mi geçerli bu?
Eğer suyu boyayan bir gıda tüketmiyorsak, yani işte su gibi veya Soğuk, beyaz olan herhangi bir gıdayı tüketiyorsak, işte beyaz şarap gibi bir şey tüketiyorsak ağzımızdan çıkarmamıza gerek yok.
Hı.
Eğer sıcak bir şey tüketiyorsak, çay, kahve gibi çıkarmamız daha iyi olur açıkçası.
Hı hı. Hı.
Plastiğin formunu da bozabilir ağzımızın içindeki. Bir de renklenmeye sebebiyet verebilir.
Hı hı.
Estetik açıdan kötü bir görüntüye sebebiyet verebilir.
Ha.
O yüzden sıcak bir şey tüketiyorsak çıkarmamız daha sağlıklı olacaktır ağzımızdan.
Daha doğru olur. Evet. Peki hocam, istenilen sonuca ulaşabilmek için şeffaf plakların ne kadar süre ağızda kalması gerekiyor?
İstediğimiz sonuca ulaşabilmek için hastalarımızdan istediğimiz şeffaf plakları günde en az 20 saat kullanmaları, genellikle 20 saat, 22 saati bulmasını istiyoruz hastalarımızın.
Hı. Uyurken de mi kullanıyoruz?
Uyurken de takmaları gerekiyor, gün içinde de kullanmaları gerekiyor.
Hı hı.
Yani yemekler ve işte dediğimiz suyu boyayan gıdaları falan tüketeceklerinde çıkarmalarını istiyoruz.
Hı hı.
Onun dışında her zaman ağızda kalmasını istiyoruz. Şeffaf plaklarımızın günde 2-3 saatlik bir şeffaf plak kullanmama hakkı veriyoruz hastalarımıza.
O kadarcık, 2-3 saat kadarcık.
Evet. <laughs>
Tamam hocam. Peki, şeffaf plak tedavisinde doktor kontrolleri nasıl izleniliyor?
Şeffaf plak tedavimizdeki kontrollerimiz şöyle. Aslında o da biraz hastadan hastaya değişiyor.
Hı hı.
Eğer yurt dışında yaşayan bir hastaysanız veya sık tedaviye gelemeyecek farklı şehirlerde yaşayan hastalarsanız bu sıklığı uzun tutabiliyoruz. En büyük avantajımız da bu aslında bizim.
Hı hı.
Normal bildiğimiz standart bir tel tedavisinde hastamızı her ay görmemiz gerekir.
Hı.
Tellerini değişmemiz gerekir. Ama şeffaf plaklarda öyle değil. Atıyorum İngiltere'den geliyorsunuz. 6 ay İngiltere'de kalacaksınız. Size 6 aylık plaklarınızı verebiliyoruz. Bizim söylediğimiz şekilde değiştirerek tedavinizi ilerletebiliyorsunuz.
Hı.
Biraz o randevu sıklığı hastadan hastaya değişiyor. Eğer rutin bir hastaysanız tabii ki 4-6 haftada bir görmek istiyoruz sizi.
Evet.
Ama yurt dışında yaşıyorsanız, çok sık gelemiyorsanız bu da sıkıntı değil.
Hı hı.
Size o süre zarfındaki plaklarınızı verebiliyoruz ve böylece tedaviniz aksamıyor.
Hı hı. Hocam, dijitalleşmenin ortodontik tedavilerde etkisinden bahsedelim birazcık.
Dijitalleşmenin ortodontik tedavideki etkisi şöyle, en önemlisi hız.
Hı hı.
Eskiye göre şu an tedavilerimiz çok daha hızlı ilerliyor. Çok daha kısa zamanda bitiyor tedavilerimiz ve çok daha iyi sonuçlar almaya başladık dijitalleşmeyle birlikte.
Hı hı.
Hastalarımızı bir hastamıza ayırdığımız zamanın, sürenin giderek azaldığı ve daha etkili sonuçlar aldığımız bir döneme girdik.
Hı hı.
Dijitalleşme bu açıdan bize çok katkı sağladı.
Çok güzel. Peki, şeffaf plakların bakımı nasıl yapılmalıdır?
Şeffaf plakların bakımını ikiye ayırıyoruz. Biri günlük bakım, diğeri de haftalık bakım.
Hı hı. Hı hı.
Günlük bakımında normal kendi diş fırçamızla, dişlerimizi fırçaladığımız bir diş fırçası olabilir bu. Plaklarımızı yemek yedikten sonra eğer dişlerimiz kirliyse önce dişlerimizi, sonra plaklarımızı fırçamızla fırçalayarak temizliğini yapabiliyoruz.
Hı hı.
Haftalık bakımında ise Şöyle yapıyoruz. Haftalık temizleme tabletlerimiz var. Ya kullandığımız şeffaf plağın ürününün kendi verdiği veya kendimizin eczaneden temin edebileceğimiz haftalık bakım tabletleriyle haftada bir iki kez artık o isteğe göre değişecek şekilde şeffaf plakların bakımını yapabiliyoruz. Haftalık bakımda tabletlerimizi 15 dakika, 30 dakika gibi bir sürede plaklarla birlikte bir ılık bir suyun içine atıyoruz. Ve hem plaklarımız dezenfekte oluyor hem de temizlenmiş oluyor böylece.
Evet, çok güzel. Hocam en etkili tedavi yaş aralığı hangisidir? Çocuklarda veya yetişkinlerde bir tedavi farkı oluyor mu?
Aslında etkili tedavi yaş aralığı diye pek bir şey yok. 7 yaşından itibaren artık diş sağlığı ve dişteki kemik sağlığımız el verdiği sürece hastalarımızı tedavi edebiliyoruz. Tabii ki genç hastalarda tedavi daha kısa sürüyor. Kemiğin yoğunluğu daha az olduğu için diş hareketimiz daha hızlı oluyor orada yaptığımız diş hareketlerimiz.
Daha çabuk sonuç alıyoruz herhalde. Evet.
Erişkin hastalarımızda, belli bir yaşın üstündeki hastalarımızda tedavimiz bir tık daha uzun sürebilir. Ama eğer dişlerimiz sağlıklıysa ve çene kemiğimiz sağlıklıysa dişlerimizi tedavi edebiliriz.
Peki hocam şeffaf plak tedavisi planlanırken hastalara öncesi yani sonucu gösterebiliyor muyuz?
Evet, sonuçları gösterebiliyoruz. Yaptığımız şeffaf plakları üretmek için yaptığımız ağız içi taramalarda elde ettiğimiz bir planlama sonrasında hastalarımıza dişlerinin son halinin, tedavinin sonunda nasıl olacağını gösterebiliyoruz.
Çok güzel.
Ayrıca kaç plakta bu noktaya geleceğimizi gösterebiliyoruz. Detaylı bir şekilde hastamızda böylece bazen oluyor, işte bazı dişlerinin konumunu beğenmeyebiliyor. Bizden ekstra isteklerde bulunabiliyor. Biz de bunları yerine getirebiliyoruz bu görsellerle. Hasta açısından da çok iyi oluyor. Çünkü hastalar genellikle sonucun nasıl olduğunu hayal edemiyor.
Tabii ki. Evet.
Bizim yaptığımız bu üç boyutlu görselle tedavi sonunda dişlerimizin nasıl görüneceğini görebiliyor hastalarımız.
Çok güzel. Peki hocam şeffaf plakta süreç nasıl işliyor? Biraz bundan bahsedelim mi?
Şeffaf plak tedavimizde şu süreç şöyle işliyor. Kliniğimizde bulunan bir ağız içi tarayıcıyla hastamızın dişlerinin bir üç boyutlu modelini elde ediyoruz. Daha sonra elde ettiğimiz bu üç boyutlu modeli çalıştığımız şeffaf plak firmasına gönderiyoruz internet üzerinden. Daha sonra firmayla benim yaptığım bir reçete karşılığında bir planlama hazırlıyoruz. Daha sonra bu elde ettiğimiz üç boyutlu modelle bir sonuca ulaşıyoruz. Bu sonuç sonrasında işte 20 plak, 30 plak, kaç plak kullanacaksak O belli oluyor hastamızda. Daha sonra hastamızı çağırıp dişlerinin son halinin nasıl olacağını, nasıl görüneceğini aktarıyoruz. Ve eğer hastamız onaylarsa onayı verip plakların üretimi için firmaya onay veriyoruz. Ve sonrasında plaklarımız geliyor ve bizim öngördüğümüz şekilde değiştirerek plaklarımızı tedavimize başlıyoruz.
Hocam plaklar ne kadar aralıkla değişiyor?
Plakların değiştirme aralığı 14 günle 7 gün arasında değişiyor açıkçası. Biraz hastamıza bağlı. Eğer hastamız plaklarını çok iyi kullanırsa, 22 saati bulursa 7 günde bir değiştirmesini istiyoruz. Ama bazen hastalar her gün bunu yapamıyor. Birazcık daha sarkıtarak yapıyor bunu. Eğer böyle olursa bunu 10 güne çıkarıyorum ben. 10 günde bir değiştiriyoruz ki dişlerimiz plaklarımızı takip edebilsin. Herhangi bir uyum sorunu yaşamayalım diye.
Güzel. Hocam şeffaf plak tedavisi sadece erişkinlere mi yapılıyor?
Hayır, şeffaf plak tedavileri sadece erişkinlere yapılmıyor. 7 yaşından itibaren tüm hastalarımıza, çocuk hastalarımıza da yapabiliyoruz. Erken dönem tedaviler dediğimiz dişlerdeki yer kayıplarını gidermek için özellikle erken dönemde 7-12 yaş arasında üst çenemizde bir darlık varsa o darlığı gidermek için şeffaf plaklarla tedaviler uygulayabiliyoruz. Sadece erişkinlerde değil, erken dönemde de kullanılan bir tedavi. Ayrıca yine erken dönemde bir çapraşıklığımız varsa bu çapraşıklığı çözmek için de şeffaf plak tedavisi uygulayabiliyoruz hastalarımıza.
Evet. Çok güzel. Malum çok fazla kullanan var şeffaf plak. Şeffaf plak kullanan hastalarımıza ne önerirsiniz?
Şeffaf plak kullanan hastalarımıza önerim günde 20 saatin üstünde mutlaka taksınlar ve diledikleri her şeyi yiyip içsinler. <laughs>
Çok güzel. Bakımı ile ilgili hocam.
Bakımı ile ilgili önerim mutlaka yanlarında bir küçük bir diş fırçası, diş macunu bulundursunlar mutlaka. Dışarıda yemek yediklerinde çıkarıp bir plaklarını falan fırçalayıp temizlerlerse kendileri için çok daha rahat olur kullanışı.
Evet, hep temiz ve steril olması gerekiyor değil mi?
Temiz ve steril olması çok önemli plaklarımızın. Kullanım kolaylığı açısından çok önemli.
Sevgili 8'de Sağlık izleyenleri, konuğumuz ortodontist Doktor Tolga Şakar hocamız bizlerleydi ve kendisi bize şeffaf plak nedir, kimlere takılır, avantajları nelerdir bunlardan bahsetti. Teşekkür ederiz.